Selamun aleyküm mucize severler. Bu bölümde Uğur Böceği'nin yani Marinette'in en güçlü formunu bulacağız. Hadi başlayalım. Güç olarak baktığımız için Uğur Böceği alır. Ee, evet bir de Marinette'in becerilerine de baktığımız için sanki multifareyi daha iyi becermişti. Yani birinde üstüne Uğur Böceği mucizesi, diğerinde de üstüne tilki mucizesi eklenmiş. Uğur Böceği mucizesi bence tilki mucizesinden daha iyi olduğu için neydi lan onun adı, işte o. Bence ejderha böceği alır. Çünkü daha güçlü gibime geliyor. Ee, sağdakini bilmediğim için yapay zekaya sordum ve Pega böcek alır dedi. Tabii ki de şey alır. Neydi lan alır? Kara böcek miydi? Uğur kedisi miydi? O alır. Bence Kozmo böcek daha güçlü. Bence Uğur böceği daha güçlü. Bence e, ejderha böceği burada daha üstün bir konumda. Niye sürekli farklı şey öldürmeye çalışıyorum? Yani de tabii ki kara böcek alır. Kara böcek mi bunun adı da bilmiyorum ama çok güçlü arkadaşlar. İstese istediği dileği de dileyebilir yani. Yani bence Kozmo böcek daha iyidir. Üstüne bir de ejderha mucizesi olduğu için bence ejderha böceği daha güçlü. Bu V S'yi de bence tabii ki de neydi lan bunun adı? Yine Lady Noir miydi? İşte o alır çünkü adam istediği dileği bile dileyebilir yani. Sen buna ne yapabilirsin ki? Bunu da bence yine ve yine neydi lan onun adı? Yine bak her seferinde unutuyorum. Neydi? Kara böcek mi? O alır çünkü yani aynı şeyleri hatırlatmama gerek yok. Çok güçlü. Ve kazanan Uğur Kedisi. Sanırım yani ismi neyse.